Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerin karşısına şöyle açıp açıp coşup coşup güzelleşen sardunya kızlarımla geldim. Bakın bir yaz boyu üstünden çiçekleri eksik olmadı ve hala da patır patır bu şekilde açıyor arkadaşlar. Şu güzelliğime bakar mısınız? Saksılarım full çiçek dolu. Evet, bu güzelliklerin karşısına ben çayımı da alıyorum, geçiyorum. Çayımla, örgümle bunların seyrine doyum olmuyor arkadaşlar. Sizlerin karşısına bugün şöyle bir video ile geldim. Abla benim sardunya çiçeğim açmıyor. Ne yapmam lazım diye sorular alıyorum. Arkadaşlar benim sardunya çiçeğim de açmıyordu. Sardunya çiçeğiniz açmıyorsa budayın. Muhakkak budayın. Açmayan uzun dallarını budayın. Benim şu an çiçeklerimin budanmasına ihtiyacı yok. Elhamdülillah açıyor. Şöyle göstereyim. Açmayan sardunya çiçeğiniz var ise, bir de şöyle göstereyim. Açmayan ceylan gözü çiçeğiniz var ise muhakkak budayın arkadaşlar. Bakın ben budadıktan sonra nasıl her tarafından fisir fisir yavrular verdi. Şöyle sardunyalarıma geçelim. Bir de sardunyanız açtıktan sonra durması eğer ki yani açması durur ise bakın bu şekilde makas ile şu açmış dallarını alalım. Alalım ki arkadaşlar bu açmış dalları buna verilen bundaki kuvveti tomurcuk yapmaya versin arkadaşlar. Şuradaki tomurcuklara versin kuvvetini. Daha çok çiçek açsın. Bakın benim burada bir de pembe ebruli kızım var. Annesinin fıstık kızı. Bir saksıda iki renk arkadaşlar. Bunu rüzgar kırmıştı. Rüzgar kırdı, ben ektim. Rüzgar kırdı, ben ektim. En sonunda bana dayanamadı. Açtı bu güzel kızım böyle. Şöyle çok güzel bir şekilde aralarda böyle çok o kadar yoğun yaprağı var ki arkadaşlar. O yapraklarını hafif seyreltiyorum. Gene de yoğun, bakın gördüğünüz gibi. Bakın minik minik nasıl tomurcuklar da geliyor bir yandan, şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde açmış ve geçmiş. Sardunyanız var ise şöyle makasla bunu, bu açan dalını alın arkadaşlar. Çünkü bundaki kuvvetini çiçek açmaya verecek. Şöyle göstereyim. Bu şekilde açmış ve geçmek üzere olan çiçeklerinizi alın ki daha çok çiçek açsın. Size bir yaz boyu çiçek açsın.
Bu şekilde açmaya, artık solmaya başlamış çiçeklerimi topluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çünkü şuradaki gelen yavrularına versin kuvveti. O zaman daha çok çiçek açar. Daha çok kuvvetlenir. Çünkü bu artık, bakın şöyle göstereyim. Şu makası bırakabilirsem elimden. Bakın artık sönmeye başlamış çiçekleri gördüğünüz gibi. Şunları da birkaç gün sonra aynı bu şekilde keseceğim ki arkadaşlar şu gelen, yeni gelen tomurcuklarına versin kuvvetini diye. Şu benim güzel kızıma bir bakar mısınız? Maşallah benim güzel kızıma. Annesinin fıstık kızı. Bakın şunun rengi bir farklı arkadaşlar. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama bu daha bir kırmızı. Bunlara göre bu biraz daha açık ama ekranda hepsi aynı renk gibi gözüküyor. Hele şu pembiş kızıma ben bayıldım. Fıstık kızım benim. Şu birkaç gün daha solduktan sonra bunu da alacağım arkadaşlar. Çünkü kuvvetini şu arada gelen tomurcuklara versin diye. Evet, açmayan sardunya çiçeklerinize bu formülleri uygularsanız benim gibi böyle bir yaz boyu çiçekleriniz pıtır pıtır açar ve üzerleri çiçek dolu olur arkadaşlar. Bugünkü videomda sonuna geldim. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar diliyorum. Şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.